Hak olan davet ancak ona yapılandır. Onların onun yanı sıra istekte bulundukları varlıklar hiçbir şekilde onlara karşılık veremezler. Onlar elleri suya ulaşmadığı halde ağızlarına su kendiliğinden gelsin diye iki avucunu açanlar gibidir. Kafirlerin duası sapkıncadır.
Şimdi ayeti özetleyeyim. Ayette kafirlerin putlara ibadet ve dua ettiğini söylüyor. Putların da bu ibadetlere karşılık veremediğini şu misalle anlatıyor. Normalde insan ne yapar? Suyu eliyle alır, ya yüzünü yıkar ya içer vesaire. Elini suya şöyle uzatıp orada beklemesi o sudan bir fayda sağlamasına yarar mı? Yaramaz. Bu misalle anlatıyor. Ve ayetin sonunda diyor ki işte kafirlerin duası böylece boşa gider. Bakın size güzel bir bilgi vereyim. Bir şeyi bir şeye benzettiğin vakitte benzetme yönü vardır. Benzetme vechesi vardır. Bakın uç bir örnek vereyim. Senin sadakatin köpek gibi. Seni köpeğe benzetmiyorum. Senin sadakatini köpeğe benzetiyorum. Neden? Çünkü en sadık hayvanlardan bir tanesi köpektir. Veya aslan gibisin. Aslan gibisin derken seni hayvana mı benzetiyorum? Sana hayvan mı demiş oluyorum? Hayır. Sen aslan gibi güçlüsün demek istiyorum. Bu ayette de putların kafirlere hiçbir faydasının olamayacağını, insanın sadece elini suya uzatmakla hiçbir fayda elde edemeyeceğine benzetiyor. Hatta ayetin hiçbir yerinde kafirlerin şöyle dua ettiğine bile işaret yok. Velev ki reel hayatta böyle yapsalar bile. Ama ne yazık ki Sayın Alim, İmam, Şeyh, Psycho Katran Türkçe bilmediği için burada yanlış yapmış. Ama ne olacak ki, binlerce takipçisi var. İnsan yanlış yapabilir yani. Düşündüğümüz vakitte 1400 sene boyunca bile neredeyse bütün ümmetin Kur'an'ı anlayamadığını, yanlış yaptığını varsayarsak onlara göre, yani bu Katran'ın yaptığı küçük bir hata. Hiçbir şey olmaz bundan. Sıkıntı yok.